Gidip adını oraya tebeşirle bir imza atacağız. Biz şu an arkadaşınızla yola çıktık. O esnada bak burada bir U S B var. Bu dikkatimizi çekti, gördün mü? Evet, Tekden Koleji. Bu yazıları okuyoruz. Sonra arkadaşının kalemliğinin içi bizim dikkatimizi çekiyor. Daha tam gelecekken sınıfımızın fotoğraflarına bakıyoruz. Ve evet, sonunda geldik. Merhabalar. Nasılsınız? Yolda gelene kadar aslında beynimiz o kadar çok odaklanmamız dağıldı ki, dikkatimiz dağıldı ki, öyle değil mi? Ama şimdi seninle yapmak istediğimiz sadece şu. Öğretmenler masası üzerindeki mouse'u gidip alacağız. Tek odaklanacağımız bu. Başlayalım. Geldik, geldik, geldik. Bak başka hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. Ve direkt elimize aldık. Demek ki kitap okurken de uykumuzun gelmesi bununla alakalı olabilir. Kitap okurken bazen sıkılmalarımız bununla alakalı olabilir. Hayal dünyasına dalmamız ve farklı farklı dünyaların içerisinde gezip dolaşmaya başlamamız bundan kaynaklı olabilir.
Ben dalıyorum mesela.
Bu nedenle de okumalarımızı içten yapıyoruz, sessiz okuma yapıyoruz ve çok daha iyi bir şekilde odaklanarak okuyoruz.
Ağaçlar uçuyor.
Tamam mıyız canlar?